Arkadaşlar bugün benim mutfağım e, oyununu oynayacağız sizinle. E, şimdi hemen siparişleri hızlı hızlı hazırlamamız lazım arkadaşlar. Evet, et piştikten sonra tabağa koyuyoruz, yanına yeşilliği ve hemen müşterimize veriyoruz. Bunun bir süresi var. O süresi içinde vermezsek oyunu kaybediyoruz. Evet, hemen etimizi koyuyoruz, pişiriyoruz. Yanına domates istiyor bu müşterimiz. Evet, hemen onun siparişini de verdik. Bakalım bunlar ne isteyecekler? Evet, bu müşterimiz içecek istiyor. Evet, eti koyalım. Bence fazladan et koymalıyız arkadaşlar. Çünkü yanmadan alıyoruz. İki tane domatesli müşterilerimize verdik. Evet, keşke etleri önceden koysaydım. Evet, bir tane daha hatta koyacağım. Evet, yeşillikli ve boş. Evet, bir sonraki seviyeye geçtik arkadaşlar. Şimdi ikinci oyundayız. Bu e, arkadaşlar bu oyun daha da böyle zorlaşacak. Müşteriler daha çok gelecek ve daha fazla siparişimiz olacak. Bunları e, bize verilen süre içinde hazırlamamız gerekiyor. Ben hemen etlerimi şimdiden hazırlayıp tabaklarıma koymak istiyorum. Evet, hazır olsun. Evet, ilk müşterimizi hallettik. İçecek veriyoruz. Evet, buraya da içecek. İki müşterimiz geldi. Bakın etlerimiz hazır olduğu için hemen hızlı bir şekilde verebiliyoruz. Ben yine et koyayım. Evet. Bu da boş. Hemen et hazırlamamız lazım. Tabakları alıyorum bir taraftan. Gördüğünüz gibi bu oyunu da diğer seviyeye geçtik ve başardık. Şimdi e, üçüncü seviyedeyiz. Evet, daha da zorlanacağız arkadaşlar. Daha çok müşteri gelecek. Dediğim gibi daha çok sipariş alacağız. Hemen başlayalım. Ben hemen etleri hazırlayacağım. Müşteri gelmeden önce pişsin istiyorum. Evet, tabağımıza aldık hepsini. Bir tane domatesliği verdik. Evet, iki et daha atıyorum. Tabaklarım boşaldıkça hazırlıyorum arkadaşlar. Evet, etlerim yanmadan tabağa aldım. Şimdi buraya bir et daha koyalım. İki tane. Gördüğünüz gibi çok kalabalık olduk arkadaşlar. Etlerim yanacak.
Evet, iki tane içecek dolduruyorum. Keşke bir içecek doldurma makinamız daha olsaydı. Daha hızlı olabilirdik. Ve dördüncü seviyedeyiz arkadaşlar. Başarıyla tamamladık. Şimdi daha çok zorlanacağız. Daha çok müşteri gelecek. Evet, ben yedinci seviyeden devam edeceğim. Çünkü daha önce oynamıştım. Sizin de görmenizi istiyorum ne kadar kalabalık olduğunu. Evet, hemen etlerimi ben hazırlayacağım. Hemen veriyorum. Evet. İçecek veriyoruz. Ben hemen gene etlerimi hazırlıyorum arkadaşlar. Evet, içeceğimizi verdik. Etlerimizi tabağa alalım. Ve ay çok acele etmem lazım. Biraz et atalım bu arada. Evet. Biraz daha et atacağım. Müşteriler sinirlenmeden ayarlamamız lazım. Ay çok zorlanıyorum gerçekten. Evet, bir boş gönderelim. Evet, şunları. Ya çok karıştırdım şu anda. Evet, buraya bir domatesli. Buraya da bir domatesli. Et atalım fırına. Evet, içecek. Of, çok yorucu bir iş ya. Evet, bu da son müşterimiz sanırım. İşte. Gördüğünüz gibi sekizinci seviyeye geçtim ama çok zor geçtim arkadaşlar. Evet, biraz daha. Bir içeceğimiz kaldı. Aa, et atmalıydık. Oh. İşte sekizinci seviyedeyiz. Kilidini açıyoruz. Hemen etlerimi ben hazırlamak istiyorum. Evet, bir tane. Buraya da hemen et atalım. Evet, bunu da verdik. Bunları da gördüğünüz gibi ne kadar hızlıyım. Ama çok zorlanıyorum gerçekten.
Of Allah'ım, yanacağız. Etlerimiz de yanacak. Evet, et attık. Şuraya bir boş gönderelim. Of, çok kalabalık oldular ya. Yetiştiremiyorum artık. Etlerimizi unutuyoruz ve yakacağım gerçekten artık. Evet, şimdi şunu gönderelim. Evet. Ah! Arkadaşlar gerçekten çok zorlandım bu oyunda. Çok kalabalık. Şimdi bu seviyeyi düşünmek istemiyorum. Ne kadar kalabalık olacağız. Hemen başlıyorum. Benim yapmam gereken şey arkadaşlar tabii ki müşteriler gelmeden etimi hemen fırına atmak, pişirmek. Evet, başlıyoruz. Evet, yeni bir şeyin kilidi açıldı sanırım. Aa, yeni bir sosumuz geldi arkadaşlar. Bakalım bu nasılmış. Ben hemen etlerimi hazırlayayım. Evet, bir tane yeşillikle veriyoruz. Ben yine et atayım. Evet, bunlar yanacaktı. Evet, soslu veriyoruz. İçecek veriyoruz. Uf, olamaz, etimiz yanacak. Arkadaşlar etim yanmak üzere. Hemen yandı. Yapacak bir şey yok. Hazır olması daha iyi. Evet, ben et atayım yine. İçecek veriyoruz. Çok karıştırıyorum. Çok hızlı geliyorlar müşteriler ya. Domatesli içecek boş. Hızlı hızlı vermem gerekiyor. Evet. Ay, et koymadık ya. Unuttuk, görüyor musunuz? Bari şu içecekleri halledelim. Evet, soslu, domatesli. Evet, bir tane bundan, bir soslu. Etimiz yanmadan bir. Ay, çok karıştırıyorum ben şu anda. Domatesli. Görüyor musunuz ne kadar zor?
Of Allah'ım. Evet, zamanımız bitti arkadaşlar. otuz saniye aldık. Yapacak bir şey yok. Evet, şuraya et atalım. Evet, şimdi domatesle. Evet, şunları koyuyoruz. Sos ekliyoruz. Yine bir domatesli. üç tane içecek istiyor arkadaşlar. Artık bitsin istiyorum yani ama. Ah, bütün müşterileri gönderdik arkadaşlar. Evet, ee, artı saniye aldık altınımızla ama ne yapalım, gerçekten çok zorlandım. Siz de gördünüz. Evet, on beş saniye kazandık. Bakalım daha ne kadar zorlanabiliriz ki? Aa, yeni bir şey gelmiş. Evet ama, e, yeni şeyler geldikçe daha da karışıyor. Daha da zorlanıyorum. Evet, şimdi tekrar et atalım. Olamaz. Etimiz yine yanacak. Hemen birinin et istemesi lazım. Ay, etim yanıyor. Etim yanacak. Olamaz. Evet, yandı. Artık ne yapalım? Arkadaşlar çok zor ya. Çok zorlanıyorum. Görüyor musunuz? Gerçekten. Et atalım hemen. Evet. Şimdi bir tane daha atalım. Domatesli. Yeşillik sos. Evet, domates. Oo, yapamayacağım herhalde. Yine yapamayacağım düşünüyorum. Domates. Aa, etimiz kalmamış, olamaz. Bekle, bekle, hemen geliyor etin. Bir domates ve bir sos. Oh, bayağı zorlandık yine. Evet, sonuncu oyunu oynayacağım arkadaşlar. Sonra videoyu kapatacağım. Lütfen kanalıma abone olun. Daha zor seviyelerini diğer bölümlerde, e, izleyeceksiniz çünkü. Diğer videolarımda bunun daha zor bölümlerini seçeceğim. E, ve oynayacağım. Lütfen takipte kalın. E, şimdiden söylüyorum, lütfen kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Hemen etimizi atalım tekrar. Evet, bundan boş et atıyoruz. Domatesli, yeşillik. Evet, soslu.
Yetiştiremiyorum. Neden eleman almıyorum? <laughs> Değil mi? Eleman almam lazım. Yetiştiremiyorum çünkü. Of, çok kalabalıksınız ama. Yetişemiyorum artık. Ha, bir de içecek de çok geç doluyor arkadaşlar. Bir de soslu istiyoruz. İçecek istiyoruz. Et koymamışız. Hazırda etimiz yok, olamaz. Evet, sos koyuyoruz. Et attık fırına. Evet, şu müşteri çok memnun olmadı. Evet, bir müşterimizi kaçırdık arkadaşlar maalesef. Bu oyuna baştan başlayacağız. Bu oyunu da geçtikten sonra kapatacağım videoyu. Ama benim hazırda hep etimin olması lazım. Çünkü gerçekten yetiştiremiyorum. Evet, hemen başlayalım. Sos istedi. Olamaz. Hadi ya, hızlı gelin, etim yanacak. Ay, etim yandı, gördünüz mü? Evet, yeşillik ve sarı sos. İçecek. Domates, domates. Evet. İçecek, içecek. Evet. Daha hızlıyım arkadaşlar. Boş. Et atalım fırına. Sos koyuyoruz. Ay, etimiz yanacaktı. Olamaz. Domates ve bundan bak et vermedik, gördünüz mü? Koymadık. Olamaz, müşterilerim gitmeden vermem gerekiyor. Evet, bir müşteri kaybettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu oyunu da <laughs> kazanamadık. Evet, et atalım. Evet, başardık. Nasıl başardık bilmiyorum ama gerçekten parmaklarım çok yoruldu.